Altı aydır bize gelen soruyor, var mı bir gelişme? Tek gelişme annenin davaları var. Anne davalarını bu olayı kanıtladı biliyorum. Zamanı gelince her şey ortaya çıkacak. Şu an bir şey yapamıyoruz. Emniyet yetkilileriyle görüşüyoruz, biliyor, biliyor. Bir şey yapamıyoruz. Geçen hafta annelerle ilgili gene bir dava açıldı. Kamu memuru hapisten dolayı anne şamarın hepsini kabul etti. Tamam, bu şamarı kabul etti, anne suçludur. Peki bu insan nasıl katledilmiş? İnsan hastanenin içinde katledilmiş. Kimse bunu inkar etmiyor. Bununla ilgili bir soruşturma aç, niye açmıyorsun, niye bir kişiyi de yaşamıyorsun? O bir şey farklı, o bizim işimiz değil. Hani Adalet Bakanı'yla mecliste sürekli söylüyor, Adalet Bakanı üzgünüm. S Y K'dan tahkikat gelecek, yapacak diyor. Kimse bir şey yapamıyor. Herkes olayı çok iyi biliyor. Her hafta mutlaka mecliste bir vekil gündeme getiriyor. Yani A K P'nin içinde iki yüz doksan milletvekili var. Biri çıksın desin milletvekili, milletvekili hastanede bu katliamı yapmamış. Ya da milletvekili çıksın kendini savunsun desin hastanede ben böyle bir şey yapmadım. Herkeste bir sessizlik var. Herkes bu olayı biliyor. Önümüz kış. Yani dün sıfırın altında bir soğukluk vardı. Validen Diyarbakır'da da anneler nöbet tutuyor. Devlet onlar için bütün imkanlarını seferber ediyor. Biz bir iki kişilik bir çadır istiyoruz burada soğuktan korunmak için. Vali hukuksuz bir şekilde gene reddetti. Önümüz kış, yani mücadelemizi sürdürmekte kararlıyız ama bu soğukta nasıl devam ettireceğiz onu da düşünüyoruz kara kara. Desteğimiz, tesellimiz sizlersiniz. Yaşam günümüzsünüz. Mücadelemizi sürdüreceğiz. Adalet sağlanana kadar da buradan ayrılmayacağız.
Allah yardımcınız olsun. Kaç gün oldu? üç yüz güne yaklaşık.
iki yüz doksan bir gün.
iki yüz doksan bir gün.
Evet.
Cid hepsi dori mıkıştı. Hepsi kalbim niştine.
Bir yıldır burada oturuyorum.
Em bir mara yasağa çuna bile ma xistin.
Yani bu bariyer bizim için sınır yapılmış. Buradan içeri geçemiyoruz.
Evet, sizin için yaptım.
Aynen. Çünkü ön vardı şu an burayı geçersek e,
Kurik riski mu kurik şildir Kuştum باش بکشتن کل دست مردم چای دست کردن قرکی.
Ya burada kolluk kuvveti tarafından saldırıya uğradı. Beş sefer gözaltına alındı. Defalarca annenin her hafta ifade için anneyi emniyete çağırıyorlar. Bu şekilde zulüm altında yaşıyor. Yani sadece bir adalet nöbeti değil, bizim oturma eylemi değil yani.
ما دبنا نظارت روکی کرنی ما دبنا قراقولو ما دبنا فرو هر بگیرن ایدن بگیرن ما دوش دکنه.
Bir gün nezarete de koyduk annem.
كيف کشتن كيف عگیتانا کشتن کوچکا خارن کوچکا خارن دزا خارن دز ناوی وکیل و دزا کرا وکیل وای پیان دکشی کرا وکیل و دبی وکیل کو حالمه کو چلاله
Kim bunları öldürdü? Katliam yapan meclistedir. Her gün bu şekilde ağıtlar yapıyor.
کاری
Herkes, savcı her gün başsavcı önümüzden geçiyor polis aracıyla. Yani utanç. Pankartı görüyor ve sessizlik.
Savcı, savcı yani bir gün bile durup sizin halinizi hatırınızı sormadı.
Yok. Yok. Adliye giriyoruz. Savcı buradaki kolluk kuvveti haber veriyor. Savcı odasından kaçıyor. Savcı toplantıdadır. Savcı şuraya gitmiş. Savcı buraya gitmiş. İki sefer odasında da e, yakaladık. E, gelen korumalar e, savcı kesinlikle diyor sizinle görüşmeyecek. Ya bu bir ara on bölge baro başkanları geldi. Ya dedi bir durumun sadece durumu öğreneceğiz. Dosyanın ne aşamada başsavcıyla görüşeceğiz. Başsavcı gene ortalıkta yok. Yani Şanlıurfa'da Türkiye'den farklı bir hukuk işler. Ya da hukuksuzluk işler. Yani herkes olayı biliyor ama kimse bir şey yapamıyor.
بارا ما دکن دبنا محکمه دخلو ظلم کریه مظلم خلو کن مخلو کشت مظلم که کی زاری مکشتن ما دبنا محکمه نه و ظلم خلو کریه کوچکی کوتی کوچکه نه کوچکه باف کوچکه کوپکن کوچکن دزن فایچنه گینه یعنی که اون وشری حکومت بی الا شو پکا که چه خواست ملت کشتنه بری ای ما کل باوی کشتن دورا وای ما کشتن یک حتی حبسه که وزاری مکشتن ای ور رسم ما بکشینه بما بمنا قراقولونه یعنی که زاری مکشتن که وا کشتن که که وا کشتن که که وا کشتن که دیوان نمو باجی من حبسه دای بما دی قربان چرا دی قربان لا بده ترکاته لاب دست کوچکا چونو لاب دست کوچکا چونو لاب دست دزا چونو لاب دست پیسانی پیش چونو بریدار لی بریدار بود زارم عليك صلاحي برين بود.
Kim bu çocuklarımızı öldürdü? Niye kimse tutuklamıyor? Niye hiç kimsenin ifadesi alınmıyor? Üç buçuk yıldır.
لينا حيلة متنا عادل جلال. لينا حيلة من نعمة أمر نعمة başta devlete, başta adalete ve devlete. Küçük diğerine darı bir bir yerde dar. Salake koy hapse day salake. Çar saniye hapse day. Salake hep bir rünüştüne. Vay be uçdan. Mehmet indir datına. خدای زور که ببشنیم ما خدای عدالت زوینه خدای عدالت زوینه و دولت و حکومت و حکومت الکیره و دولت الکیره
Allah bir an önce Nerede hükümet, nerede devlet deyince gene bir hakaret olarak yarın bir gün çağıracaklar anneyi bu şekilde ifade verecek.
لمردان دانه لما دخلكم ذكر لو كرك خسني لا فيما كرك بكشتانا بوليسات يعني و دولت و حکومت ای اخو زکی ویداتنانه زاری من که کشتگی وانه دیگرنه یک حبسه داتنانه که زاری من کشتن در که زاری من کشتن علی kimse سلاحش بریم بو زاری من چکر بونه دکان آقا بود نه عرفات بود برگی عرفات دیگره برگی
Adliyenin bahçesinde darp ettiler, bana da saldırdılar, anneme de saldırdılar. Çocuklarımı öldürenler resmen dolaşıyor. Daha bir kişi bile ifade çağırmış. Çocuklarım iş yerindeydi. yüz metre ileride emniyet vardı. Yani çocukların suçu neydi?
و کوچکا و وکیل و کوچکا جنی قیزی خاکی کرنه قرجی داره برخط تسلیم عسکر کرن و پلیسا کرنه جنی آیلی خفروتی عسکر و پلیسانه و پیای و پیانه
Bütün ailenin bütün yetkili şeyler, ailenin bütün bireyleri koruyucu yapmış ve ağır silahlarla donatılmış bir evin içinde dolaşıyorlar. Yani bir çete olmuş işte.
و صرف قتلات که برا شوپه کبن چه قص قتل کرنه برا شوپه کبن چرا حکومت شوپه وان ناکبه چرا کری مکنه حبسه کری مسر وکنه حبسه نه هاتنه دکان دانه بر صلاحانه نری چی خستخانه دا زاری میکشتن چرا قیده مفاد شیرن سبب چه قیده مفاد شیرن درخ قیدا درخ قیدا قیدا درخ سوجه زاری من و هردیاشی بگیرن چرا قیده ما در ناخنه نه او گوهری نه savcı guheri نه savcı guheri
Devletin evi. Hastanelerin kayıtları diyor, devlet arşivdedir. Vali de söyledi. Hastane kayıtlarınızı çıkartın, bir suç varsa iki çocuğum kalmış, onları da tutuklayın diyor. Hastane kayıtlarını istiyorum özellikle. Şu an dokuzuncu dosya savcısı davaya bakıyor. Sadece şahıs üzerinde işlem yapıyorlar.
کنیم برا بردنه از که ذاته بمرم برا کنیم در کنی خواب ببینه برا کنیم برد برا کنیم نظر نخواشه برا کنیم درخم بسه جبه دولت را بسه جبه حکومت ظالم را بسه به حکومت ظالم را بسه دی ایمان خاطر نرن شوپی خلو کتنه شوپی و کوچکا کتنه
Daha bir kişi bile ifade çağırmıyor. Ölmeden önce diyor bari çocuğumu bırakın, ben çocuğumu görmek istiyorum. Bu zalim hükümetin yeter diyor. Hükümetin dini imanı yok. Hala milletvekilini koruyor.
شوپی و کوچکا کتنه کوچک دیگرنه هر خوانی آله دکنه سروجه دا دیگرنه زاری مکانی اصل برم زاری من بنی عردین ای دیجی بنی حبسه دار و وجدان في قتنه دین ایمان في قتنه فرش به العرضه بکشینه
Yedinci dosya savcısıyla Görüştük. Dedi hastanede katliam yapan yirmi üç kişi ben tespit etmişim. Gerekeni yapacağım dedi.
لو تشكر وعادل خام كيزا فاكرة عادل خام بسم جاندا آنه آنه قربان بابا يا عمري بي آنه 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 وقتی آقا کلم باشه آنه آنه باشتا دولته باشتا حکومته باشتا
Ondan sonra bir gecede tayini kalktı, kalkmış. Yani kim davayla ilgili bir şey gelişme ya bir şey yapacaklar kaldırıyorlar. Şu an dokuzuncu savcı var. Çalışıyor. Aynen tamam.
Ömer hocam siz, evet.
دولته
Bura Ömer, Ömer Hoca Keremke. Basın da. Ha, evet.
Biraz göre.
Annem tekrar başın sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Biz bu adalet çağrında yanındayız.
كنا عدالت خوبونه عدالت خوبونه عدالت خوبونه.
Emine, Emine annemizin yanındayız. Burada Urfa'da tüm Türkiye'ye, dünyaya adalet talep eden bir çağrı var. on dört Haziran iki bin on sekizden beri dinmeyen gözyaşları var. Neden bu gözyaşları dinmiyor? Çünkü adalet yok ve onlar Urfa Adliyesi'nin önünde adalet istiyoruz diyor. Savcılar duymuyor, hakimler duymuyor. Tüm devlet kulağını tıkamış. Neden? Çünkü güçlülerden yanalar. Güçsüz Şenyaşar ailesi burada feryat ediyor. Adalet istiyoruz diyor. Güçlüler kulaklarını tıkamış durumda. Nerede ülkenin savcıları? Soruyorum. Hastane davası niye açılmıyor? Çok net bir soru var burada. Hastane davası niye açılmıyor? Hastanede bir katliam olduğu apaçık ortadaydı. Niye bu dava açılmıyor? Niye adalet yok? Ve neden bu adalet talebine bir karşılık yok? Biz yıllardır takip ediyoruz. Bugün Şanlıurfa vekillerimizle, Mardin vekilimiz Pero Dündar'la ve ben de Kocaeli'nden, Ankara'dan gelerek yine Şenyaşar ailesinin yanındayız. Bu adalet çağrısına kulak verilmesi gerektiğini söylüyoruz. Şu anda Türkiye'de genel olarak bir adaletsizlik yoğun bir şekilde var. Ama Urfa'da bu adaletsizlik iyice katmerleşmiş durumda. Tam iki yüz doksan bir gün olmuş. iki yüz doksan bir gündür Emine Şenyaşar ve oğlu Urfa Adliyesi'nin önünde bıkmadan, usanmadan, yılmadan, geri adım atmadan bir adalet nöbeti tutuyor. iki yüz doksan bir gündür yazın kavurucu sıcağında, bugün kış ayındayız, kışın soğuğunda Maalesef ki bir adalet nöbetine hala karşılık yok. Biz olayı takip ediyoruz, mecliste gündem ediyoruz. Elimizden gelen her e, şekilde bu konuyu gündem etmeye çalışıyoruz. Bugün de geldik vekillerimizle, il ve ilçe yöneticilerimizle Emine annemizin, Şenyaşar ailesinin yanındayız. Biz elimizden gelen tüm desteği veriyoruz ve yetkililere sesleniyoruz. Burada simen altı edilmeye çalışılan bir haksızlık var. Apaçık bir katliam oldu. Hastane davası niye açılmıyor? Bu, da, bu davayı açacağım diyen savcılar niye görevden alınıyor? Niye savcı değişimleri yaşanıyor? Niye kimse e, kulak asmıyor? Ve burada adalet gerçekleşmiyor. Annemiz yıllardır ağlıyor. Ben onu bildim bileli Emine anne ağlıyor. Ne zaman görsek, ne zaman onu işitsek sürekli ağlıyor. Bu gözyaşları adaletsizliği bitirecek. Bunu herkes bilsin. Bu gözyaşlarının önünde duran hiçbir kuvvet olamaz. İstedikleri kadar tüm devlet gücüyle örtbas etmeye çalışsınlar. İstedikleri kadar tüm hukuksuzlukları yapmaya çalışsınlar. Burada büyük bir inatla, dirençle, azimle, cehdle adalet isteyen anne ve çocuğu var, Şenyaşar ailesi var ve tüm mazlumlar, tüm ezilenler var ve biz de onlarla birlikteyiz. Şu anda ailemizin yanındayız. Biz bu adalet çağrısı için Adalet Bakanı'na sesleniyoruz, Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Biliyoruz adaletsizlikleriniz artık semalara çıktı. Artık tüm dünya biliyor ne kadar adaletsiz olduğunuzu. Ama biz bu adalet çağrımızda geri adım atmayacağız. Şenyaşar ailesinin de yanındayız. Ee, annemizin elinden öpüyoruz. Çok değerli, çok onurlu, çok kutsal bir gayretle, çabayla adalet çağrısını devam ettiriyor. Ee, gönlümüzle, kalbimizle her zaman yanındayız diyoruz annemize. Ee, ben sözü e, Meclis Başkan Vekilimiz Sayın Nimetullah Erdoğmuş vekilimize bırakayım. Buyurun vekilim.
Bugün Şanlıurfa'da Adalet Sarayı'nın kapısında Süre gelen bir çığlığın şahitleri olarak burada toplanmış bulunmaktayız. Şanlıurfa peygamberler şehridir. Adalet peygamber mesleğidir. Peygamber şehrinde peygamber mesleğini dile getiren bir ailenin yanındayız. Eğer iyilikleri bir başlık altında toplayalım derseniz en doğru başlık adalettir. Adalet ana başlığı altında bütün iyilikler toplanabilir. Yine bütün kötülükleri bir başlık altında toplamak istersek zulüm başlığı bunun en net ve en yalın tabiridir. Bütün kötülükler de zulüm ana başlığı altında toplanmaktadır ve bu şekilde de tarihte bunun örnekleri yaşanmıştır. Şimdi burada bu aile bu hükümetten, bu iktidardan, şu adalet dağıtıcılarından adaletli karar vermelerini bekliyor. Adaletli verilen karar, adaletle verilen karar kendilerinin aleyhinde bile olsa bu mücadelelerinin adalet arayışı olduğunu haykırmaktadırlar. Bugün bu ülkede bu şekilde tamamen bağımsız, tamamen Şenyaşar ailesinin bir arayışına dönüşmüş olan bu mevcut şu andaki kutsal çağrıya kulak vermemek her şeyden önce büyük bir günahtır. Değerli arkadaşlar, buradan Sayın Adalet Bakanı'na bir çağrıda bulunmak istiyorum. Sayın Adalet Bakanı, siz şu anda bu ülkede adaletin terazisini elinde bulunduran, onun sorumluluğunu taşıyan, onun ağırlığını taşıyan bir şahsiyetsiniz ve görevdesiniz.
Sizden şunu istirham ediyoruz. Lütfen elinizdeki o adalet terazisine Şenyaşar ailesini koyun ve Türkiye'nin önüne getirin. Herkes terazinin nasıl tarttığını, adaleti nasıl ölçtüğünü görmek istiyor. Ben bu duygu ve düşüncelerle şu andaki adalet ana diyebileceğimiz Emine Şenyaşar'a bu kutsal mücadelesinden dolayı desteklerimizi sunduğumuzu ifade ediyor ve biz toplum olarak hep beraber bir susuzun çölde suya ne kadar ihtiyaç duymuşsa biz de toplum olarak bu ülkede adalete susamış insanlarız ve onların başında da şu anda Şenyaşar ailesi gelmektedir diyorum. Bir an önce adalet tahakkuk etsin, bir an önce hak yerini bulsun. Hakkın büyüğü küçüğü olmaz ama burada buradaki hak belki de büyüklüğüyle bütün ülkeyi etkisi altında tutacak kadar kapsamlıdır, anlamlıdır ve değerlidir diyorum. Son olarak Sayın Başsavcıya ve ekibine lütfen siz bu sarayınızdayken buradaki adalet çığlığına asla ve asla bigane kalmayın. Sizin belki hayatınızın, belki hizmetinizin en anlamlısı olabilecek şey bu dosyaya el atmanızdır. Adaletin tahakkuk etmesidir diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Tamam, bir iki cümle. Adalet mücadelemiz yaklaşık olarak üç yüzüncü güne yaklaşıyor. Bugün e, H D P milletvekilleri aramızdadır. Bunlar bizim için e, yaşam kaynağıdır, tesellimizdir. E, bu e, Şanlıurfa Adliyesi'ndeki zulüm her hafta mecliste gündeme getiriliyor. Meclisin içinde iktidarın iki yüz doksan tane milletvekili var. Herkes bu zulmü biliyor. Herkes şu, Suruç Devlet Hastanesi'nde bir katliam yapıldığını biliyor. Ve en son Fakı Baba olayın tanığıdır, Hastane olayın tanığıdır. Bir açıklama yaptı. Diğer iki yüz doksan A K P'nin içinde iki yüz doksan milletvekili var. Bunlardan da bir açıklama bekliyoruz. Ya katliam yapan milletvekilinin yanında dursunlar Ya da çıkıp kürsüde adalet desinler. Biz bunu istiyoruz. Danışma, danışma için yanımızda olan herkese de teşekkür ediyoruz. Şenyaşar ailesi için adalet, bütün insanlar için adalet diyoruz.
Ee, bir toplu bir fotoğraf alma şansımız var mı? Biraz geri çık.